Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde listbox'ları işleyeceğiz. Ana frame'imizi oluşturduk. Ana frame'imizin içinde listbox'ı yerleştireceğimiz F bir isimli bir frame oluşturduk arkadaşlar. Bu ana frame'in içerisinde oluştu. Ve fill X dedik. Listbox'ımız bulunduğu frame'in içerisinde X ekseninde genişleyecek arkadaşlar. Listbox'ımızı eklemeden evvel listbox'ın içinde bulunacak öğeleri bir boyutlu bir liste olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Listbox'ımızın içinde bulunacak olan elemanlar bunlar. Şimdi listbox'ımızı tanımlayalım arkadaşlar. Buna T R diyelim. F bir frame içerisinde olacak ve içerisinde de belirttiğimiz liste olacak arkadaşlar. Listbox'ımızın üzerinde bir key'imiz olacak. Bir açıklamamız olacak daha doğrusu. Buraya seçiminiz yazalım. Bu şekilde. Listbox'ımızı pak edelim arkadaşlar. İçinde bulunduğu frame'in ölçülerine göre x ekseninde genişlesin ve dışa doğru y ekseninde bir boşluk verelim arkadaşlar. Listbox'ımızı tanımlamayı bitirdik. Kodumuzu kaydedelim ve bir çalıştıralım. Evet, listbox'ımız hazır. Eğer program açıldığında bu seçeneklerden herhangi birinin seçili bir vaziyette gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, set value komutuyla ilgili seçeneği seçili hale getirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela birinci seçenek seçili vaziyette gelsin diyelim. Kodumuzu çalıştıralım.
Evet, şu anda birinci seçenek seçili vaziyette geldi. Listbox'ımızda hangi seçeneğin seçili olduğunu öğrenmek için bir butonu oluşturalım arkadaşlar. Bu da F iki frame içerisinde olsun. Bu da x ekseninde genişleyecek. Butonumuz da doğal olarak içinde bulunduğu frame'in x ekseninde genişlemesini sağlayacağım arkadaşlar. Butonumuzu oluşturalım. F iki frame içerisinde oluşacak ve içerisinde durum yazsın arkadaşlar. Butonumuzu pak, pak edelim. X ekseninde genişleme yapsın arkadaşlar. Kodumuzu bu haliyle bir çalıştıralım. Evet, butonumuz da buraya yerleşti. Butonumuza tıklandığı zaman listbox'tan hangi seçeneğin seçili olduğunu ekrana yazdıralım arkadaşlar. Şu arkadaki konsola yazdıralım. Bunun için butonumuza bir fonksiyon atayacağız. Şu şekilde. Fonksiyonumuzu yazalım. Bu fonksiyonumuz ne yapacak? Listbox içindeki seçili elemanı arkadaşlar bize verecek. Seçili elemanlar bir liste halinde geliyor. Bu listenin ilk elemanı şu şekilde bize listbox içinden seçilmiş olan elemanı veriyor arkadaşlar. Bunu da ekrana bir yazdıralım. Evet. Kaydedip çalıştıralım arkadaşlar. Tıkladığımız zaman bize İstanbul'u vermesi lazım. Evet, verdi. Eğer listbox içinde herhangi bir seçim yapıldığı anda otomatikman seçili elemanı almasını istiyorsanız arkadaşlar listbox'a bir event oluşturmamız lazım. Bunu oluşturalım. Bind komutuyla listbox'ımıza treeviewselect isminde bir olay tanımlıyoruz. Ve herhangi bir nesne seçildiği anda direktmen G B isimli fonksiyonun çalışmasını sağlıyoruz arkadaşlar bu event'la. Kodumuzu kaydedelim ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi otomatikman seçili nesneyi alabiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda durum butonuna basarak da seçilen nesneyi alabiliyoruz. Eğer e, list box'ımızın yanlarında ve altında scroll bar oluşmasını istiyorsanız arkadaşlar şöyle bir komut kullanıyoruz. Scroll bar diyoruz. F bir frame içerisinde bulunan T R list box'ına scroll bar, bar ekle diyoruz arkadaşlar. Şu komutumuzla kaydedip çalıştıralım programımızı. Evet, gördüğünüz gibi list box'ımızın sağ tarafına ve alt tarafına scroll bar eklendi. Eğer seçeneklerimiz bu ekrana sığmayacak olursa buradaki scroll barlarımız aktif hale geçecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, listbox'ların kullanımı bu şekilde. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.